Horozumu amanin kaçırdılar. Damdan dama uçurdular, suyuna da pilav pişirdiler. Biligeh biligeh bili biligeh geh tüneyli horozum, vay kar beyazım. Bir sabah kalktım avluya baktım, aradım taradım bağırdım çağırdım. Bili bili geh geh tüneyli horozum, vay kar beyazım. Horozumun amanin tüyü kara, sesi gider Üsküdar'a. Bugünlerde düştüm yola. Biligeh biligeh bili biligeh geh tüneyli horozum, vay kar beyazım. Bir sabah kalktım avluya baktım, aradım taradım bağırdım çağırdım. Bili bili geh geh tüneyli horozum, vay kar beyazım.
Horozumu amanin kaçırdılar. Damdan dama uçurdular, suyuna da pilav pişirdiler. Biligeh biligeh bili biligeh geh tüneyli horozum, vay kar beyazım. Bir sabah kalktım, avluya baktım, aradım taradım, bağırdım çağırdım. Bili bili geh geh tüneyli horozum, vay kar beyazım. Horozumun amanin tüyü kara, sesi gider Üsküdar'a. Bugünlerde düştüm yola. Biligeh biligeh bili biligeh geh tüneyli horozum, vay kar beyazım. Bir sabah kalktım, avluya baktım, aradım taradım, bağırdım çağırdım. Bili bili geh geh tüneyli horozum, vah kar beyazım.
Horozumu amanin kaçırdılar. Damdan dama uçurdular, suyuna da pilav pişirdiler. Biligeh biligeh bili biligeh geh tüneyli horozum, vay kar beyazım. Bir sabah kalktım avluya baktım, aradım taradım bağırdım çağırdım. Bili bili geh geh tüneyli horozum, vay kar beyazım. Horozumun amanin tüyü kara, sesi gider Üsküdar'a. Bugünlerde düştüm yola. Biligeh biligeh bili biligeh geh tüneyli horozum, vay kar beyazım. Bir sabah kalktım avluya baktım, aradım taradım bağırdım çağırdım. Bili bili geh geh tüneyli horozum, vay kar beyaz.
Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü?
Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü?
Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü? Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü? Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü? Horozumu amanin kaçırdılar, damdan dama uçurdular, suyuna da pilav pişirdiler. Biligeh biligeh bili biligeh geh tüneydi horozum, vay kar beyazım. Bir sabah kalktım avluya baktım, aradım taradım bağırdım çağırdım. Bili bili geh geh tüneyli horozum, vay kar beyazım. Horozumun amanin tüyü kara, sesi gider Üsküdar'a, bugünlerde düştüm yola. Bili geh bili geh bili bili geh geh tüneyli horozum, vay kar beyazım. Bir sabah kalktım avluya baktım, aradım taradım bağırdım çağırdım. Bili bili geh geh tüneyli horozum, vay kar beyazım.
Horozumu amanin kaçırdılar. Damdan dama uçurdular, suyuna da pilav pişirdiler. Biligeh biligeh bili biligeh geh tüneyli horozum, vay kar beyazım. Bir sabah kalktım, avluya baktım, aradım taradım, bağırdım çağırdım. Bili bili geh geh tüneyli horozum, vay kar beyazım. Horozumun amanin tüyü kara, sesi gider Üsküdar'a. Bugünlerde düştüm yola. Biligeh biligeh bili biligeh geh tüneyli horozum, vay kar beyazım. Bir sabah kalktım, avluya baktım, aradım taradım, bağırdım çağırdım. Bili bili geh geh tüneyli horozum, vah kar beyazım.
Horozumu amanin kaçırdılar. Damdan dama uçurdular, suyuna da pilav pişirdiler. Biligeh biligeh bili biligeh geh tüneyli horozum, vay kar beyazım. Bir sabah kalktım, avluya baktım, aradım taradım, bağırdım çağırdım. Bili bili geh geh tüneyli horozum, vay kar beyazım. Horozumun amanin tüyü kara, sesi gider Üsküdar'a. Bugünlerde düştüm yola. Bili geh bili geh bili bili geh geh tüneyli horozum, vay kar beyazım. Bir sabah kalktım, avluya baktım, aradım taradım, bağırdım çağırdım. Bili bili geh geh tüneyli horozum, vay kar beyaz. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü?
Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü?
Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü? Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü? Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü?